Gördüğünüz gibi ülkemizde yaşanan deprem felaketine yardımlar akın akın gitmeye devam ediyor.
Şu an arkadaşlarımız uyku tulumları, arkadaşlar uyku tulumları, çadırları ayarlıyor burada.
Burada battaniyeler var, uyku tulumları var. Uyku tulumları, çadırlar ayarlanıyor. Evet.
Şu anda e, Cuma gününe kadar saat e, dört ila e, yirmi arası, sekiz arası. Şu anda açığız her gün.
Her gün dört ile yirmi arası buraya.
Aynen şu anda açığız. Evet, yardım malzemesi gelebilir. Şu anda ihtiyaç duyduğumuz yardım malzemesi, e, şu anda e, gelebilecek yardım malzemesi çocuk maması, bez vesaire.
Ne tür malzemeler peki? Evet.
E, onun dışında e, tabii ki e, çadır ihtiyacı oluyor.
Evet.
E, onları değerlendiriyoruz. E, ısıtıcı ve e, tüplü ısıtıcılar özellikle
Evet. Tüplü ısıtıcılar değil mi?
Jeneratör,
Evet.
e, ve e, jeneratör lazım oluyor özellikle.
Jeneratör, evet.
Diğer malzemeleri şu anda yeterince topladığımız için göndermeye bakıyoruz açıkçası.
Evet. Hı hı.
E, ve e, tabii ki konteyner, onu e, buraya almıyoruz ama onlara da ihtiyaç oluyor.
Barınak.
Şu anda bayağı bir ihtiyaç var. E, azami şekilde denmişti zaten.
Evet.
E, bize gelen zaten güncel e, bilgiler. E, ilaçla ilgili zaten çalışmalar e, devletler arası ilaç şirketleriyle şu anda oluşmakta.
Hı hı.
E, bu konuda e, sağlık malzemesi vesaire falan belli bir şekilde zaten gerekli şekilde resmi e, yönde gönderildi, toplandı vesaire. Bizim şu anda ihtiyaç duyduğumuz e,
Genelde ağırlıklı olan nedir?
e, işte jeneratör
Jeneratör,
çadır,
ve çadır, e,
çadır,
uyku tulumları.
gıda, sağlık malzemesi.
sağlık malzemesi.
Yani sağlık malzemesinde de genel çocuk maması vesaire bu şekilde.
Hijyenik ürünler diyebiliriz değil mi?
Hijyenik, hijyenik ürünler kesinlikle.
Yani sabundu vesaire gibi.
Sabun aynen. Bu, bu, bu şekilde ağırlık verildi.
Evet.
Çünkü e, artık e, diğer boyuta geçilmiş oldu. Yani birinci aşama, yardımın birinci aşaması tamamlanmış oldu.
Hı hı.
Şu anda yavaş yavaş normal hayata geçiliyor.
Evet.
İnsanlarımızın şu anda e, yaşam mücadelesi vermesi, bunun için çadır, konteyner, malum ısıtıcı malzeme ve hijyenik malzeme ihtiyaç duyduğu için buradan elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Yani Bu depomuzda bu, bu yönde değerlendiriyoruz. Onun dışında tabii ki e, yurt dışına giden tırlarımız varsa bize uğrasınlar, bizden irtibata geçsinler.
Evet.
Buradan malzeme gönderelim.
Boş gitmesin.
Boş gitmesinler. Bu boş gitmesin.
Tırlarımız boş gitmesin. Buradan da tırlara, tırcı arkadaşlara duyuruluyor sevgili dostlar.
Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim İbrahim Bey, kutluyorum.
İstirham.
Elinize, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık.
Hepimize.
Buradaki arkadaşlara da ben çok çok teşekkür ediyorum. Selin Hanım ve diğer arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten burası çok büyük bir yer sevgili dostlar, büyük bir depo. Dediğim gibi e, Essen Başkonsolosluğumuz bünyesinde oluşturulan depolardan bir tanesi sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bizlere e, bu yayınların haber niteliğinde yayınlanmasında öncülük eden, bize destek veren B R T V'ye teşekkür ediyoruz. B R T V ailesi, özellikle Genel Müdürü Mehmet Çetinkaya'ya da buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.